Abi ben buna her zaman okeyim.
Ben de okeyim. Ben de okeyim.
Gözlerim bak fal taşı gibi açıldı.
Bak Malphite Orianna kombon var.
Ben de okeyim.
Üzerine tamamlayacak Viego'm var.
Bence bu arada net kazandı D P draft.
Mamma Mia.
Benim şu, bu yıl içerisinde en underrated bulduğum şampiyon. Hakkının en verilmediğini
Malphite hakikaten.
Ya bu arada bu kadar on e, işte Gragas falan seçildiği yerde Malphite'i görmemek beni
düşündüğüm şampiyonlar.
Abi Ma- Malphite'ın sadece birkaç tane eşleşmesi var oynanabilecek.
de üzüyor. E, o eşleşmeleri almıyorlar ama.
Yani şey gibi değil. Ha, doğru almıyorlar ama şimdi
İşte o zaten sıkıntı yani.
Aynen.
Dünyada abi Tryndamere ve Jayce gırla oynanıyor üst koridorda.
bir de bir de o yani şimdi Ornn'a falan. Evet. Evet.
Çelik kaplamalı çizmeyle başlamış Jhin. Tabii orta, ormandan da gelecek olan Hecarim e, baskısını karşılamak adına Kirei şimdi içeri doğru girecek. Çarpı burada atmayı başardı Tayfun ama Tayfun aynı zamanda ilk kan olacak pozisyona doğru kaçmaya çalıştı. Yalnız Tayfun'u kovalayan kimse yok. Arkada yalnız üçe dört bir savaş devam ediyor. P B D de sıçraya attı. Just güzel geliyor ama Orianna da müthiş bir ultiyle hasar veremese de pozisyon anlamında takımını kurtarmış olabilir.
Güzel ulti.
Trajedi de kafasına bindi orada sıçraya atan kimindi?
Bolulu.
Bolulu'nun kafasına bindi ve şimdi savaş geri dönüyor. İlk kan alabilecekler mi? Tayfun geri geldi. Ama Tayfun burada grev pas skorunu almayı başarıyor.
Dönüştü.
Şimdi Just'ı da kullanacak. Flash'ı harika kaçtı. Patlangaçlardan da güzel sıyrılıyor. Bizi çok mutlu eden bir eşleşme bu. İki tane çaylak ama ikisi de en üst seviyede olabildiğine mücadele edebileceğini göstermiş. Bu ligin belki de olası yıldızları olabileceğini göstermiş iki oyuncu. Luana aldı gibi gördüm orada alameti. Yalnız Meganar'a dönüşecek Ruin ve ultisiyle beraber Luana'yı duvara doğru yapıştırdı.
Tayfun güzel çıktı yukarı.
Tayfun oradan çıkışı yok. Luana'yı da benzer bir kader bekliyor olabilir. İçeri bu arada alametin gözünü almaya girdi P B D. Alametin gözünü aldı ama karşında canını verecek. Şimdi P B D alametin gözü çantasında ekstra kullanılacak. Arkadan da Tayfun geliyor çünkü. Burada Fleshy'nin Grey Pass'ın önünü kapaması lazım. O da bunu başarıyor. Patlangaçlara yakalanmadı P B D ama çalıda sıkıştılar. Şimdi yakalandı orada. Grey Pass'ta son vuruş gelecek. Skort'tan mı geliyor? Evet, Skort'tan geldi skor. Tayfun bu arada orada patlangaçları bu sefer gayet güzel attı.
Aha. Yine bir kitle kontrol sağlıyor.
Şimdi ikinci ejderde öncelik NASR Esports'ta. Fleshy bu arada Ufuk Kılıcı'yla P B D'yi yakaladı. P B D gözünü açamadı kitle kontrol zincirinden. Flash yalnız kronometresini kullanmak zorunda kalıyor. P B D ve reseti aldı burada Jinx. Flash'in canı çok az. Üzerinde bir kaos fırtınası tabii. Takım arkadaşının kaos fırtınası olduğu için çok korkmuyordur. Kirei bu arada koşmaya devam ediyor Skort'un peşinden ama bıraktılar. Trajedi isabet etme çünkü son perde var.
Tayfun dönüştü.
Grey Pass'ta bir. Sıçraya attı iki, üç, dört vurmadı Grey Pass'a. Güzel kaçtı oradan. Şimdi Tayfun yalnız ultiyle beraber mesafeyi kapatıyor. Bir kez daha Jinx'i çaldı. Bollu'ya Jinx tutmadı. Ultiyle beraber yine o yamacı açıyor.
Bunlar böyle bir tane kule altı yaparsınız. İkinci kule açmaya başlar. Şimdi üst koridorda kurulan baskı sayesinde alameti aldılar. Yani
Ya şöyle, o konuda haklısın tabii. Yani Dark Passage bu eşleşme kötü bir eşleşme olur. Ama Dark Passage'ın da kompozisyonun yavaş yavaş güçleneceği dakikalara geliyoruz. Bence Flash'ın başı dertte girebilir. Bir ulti de gelecek mi acaba Umut'tan? Ulti kullanmak zorunda kalacak gibi. Flash'ı sağ sol yapmaya devam ediyor ama Tayfun üçüncü skorunu aldı bu karşılaşmada.
Ve yani az önce bahsettiğimiz takım savaşı çıkartma noktasında bu kadar güçlü bir Viego'ya sahip olmak elini çok kuvvetlendirecek Dark Passage'ın.
Evet.
Viego Ejder'in canını kaça? beş bine kadar indirmiş ama NASR ESPORTS burada daha kalabalık. Luana'nın buraya artık yetişmesi gerekiyor ama NASR ESPORTS içeriği göremiyordu. Şimdi içeriği de görmeye başladılar. İçeri doğru girecek.
Kirei içeride.
Korkutma geldi ve Kirei Alev Ejder'ini Tayfun'un burnunun dibinden almayı başardı. Luana ultiyi iki kişi üzerinde kullanıyor.
Güzel combo.
Güzel bir ulti. İlk düşen isim burada Fleshy oldu ama arka tarafta Ruin Meganar söylediğin gibi son perde açıldı ama Meganar'ın umurunda değil, mermiler üzerine geliyor.
Ruin Meganar. Hop!
Ruin'den gelen oradaki hopu çok güzel karşıladı sıçrayla ama Dark Passage artık buradan kaçmak durumunda. Kirei ile Grey Pass kovalamaya devam ediyor. Grey Pass heyecanlanmıştı. Şimdi hasar verecekler. Tayfun bu arada sersemletti ama Umut'un buradan çıkışı yok. Işınlan da geliyor ama arka tarafta onu bekleyen iki kişi var. Luana'nın dikkat etmesi lazım. Trajediyle yerine sabitlenen Bolulu ama Luana'dan hasar çıkmıyor. Luana da düşecek. Luana'nın öldükten sonra, daha doğrusu sanıyorum düşmedi, ışınlanla beraber geri geldi ama en nihayetinde skor dokuza yedi. NASR Esports'un önce üstünlüğü eline aldığını söylemek doğru olur. Asıl dikkat çekilmesi gereken en büyük yer Ruin'in üst koridorda Luana'nın canını okumuş olması ve Umut şimdi geriye doğru itilecek.
Evet.
Çok güzel kitle kontrol zinciri.
Çok iyi hamle. Of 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 of.
Umut'un muhtemelen Hecarim tek başına ejderi alırken geri kalan NASR ESPORTS oyuncuları da orta koridoru temizleyecek. Yalnız ışınlan geliyor. D P burayı oynamaya karar verdi. Kirei'nin üzerine doğru gidiyorlar ama yani yeterince iyi bir hedef mi emin değilim. Luana da geldiği noktada ultisini hala kullanmadı ama kullanabilecek kimseyi bulmadı ama Grey Pass'ı buluyor şimdi. Trajedi yerine sabitleyecek ama hasar yetişmedi. Kitle kontrol var ama o sırada kimse vurmuyor.
Of!
Ve bu NASR Esports'un belki de maçı kazanacağı savaş olacak. Belki burada maç bitmez ama sonuçta Baron Vadi'de, üçüncü Ejder Vadi'de sadece iki kişi hayatta Dark Passage'dan, hatta bir.
Kirei çok güzel bir defansif ulti attı. Ee, Jinx'in üzerindeki oyuncuları dağıtmak için.
Ki zaten yani Jinx'e hem Malphite ultisi hem de trajedi isabet etmesine rağmen Gnar'ı kovalıyorlar şu anda.
Hakikaten çok bir faydanız olmayabiliyor.
Luana ultisini kullanmaktan da çekinmeyecektir. Ruin'e iki kişi, üç kişi, dört kişi. Luana bu arada ultisini kullandı. Luana düşecek mi? Luana sıçra atmak zorunda kaldı.
Bumerang tutsa bu arada
Tabii sayı avantajına sahip oldukları için bu ejderi almaya çalışacaklar. Bakalım sayı avantajları uzun sürecek mi? Başı dertte olan isim P B D ve P B D burada son vuruş geliyor.
Flash'i yakalıyorlar. P B D.
Grey Pass'ta düşecek. Tayfun'un koşu yoluna doğru gitti Kire'yi. Sıçrayı da kullandı Tayfun. Ve son perde mermilerinden kaçmak için durdurulamaz olmaktan daha iyi ne var? Kirei bu arada aynı zamanda durdurulamıyor. Oyunda bize bu mesajı verdi. Ve üçüncü inhibitör kulesi de NASR ESPORTS tarafından temizlendi. Tayfun dokuz saniye sonra vadiye dönüyor ama artık maç elden uçtu gitti Dark Passage adına. Burada ise gerçekten herkesin ayrı ayrı katkı verdiğinden bahsedebiliriz. Bu arada orta koridorda bir ödül altına ediniyor Dark Passage. Ama şimdi Kirei'yi takibi sürdürecek mi? dörde üçler burada Viktor'un yetişmesi için bir yedi sekiz saniye ihtiyaçları var ama Kirei'nin umurunda değil. Kirei arkaya kadar sarktı ama Scorth'u çekemedi takım arkadaşlarına. Ruin'in geldiği pozisyona bakar mısın Scarlet?
Aa!
Ultiyi kaçırdı, belki taşı da kaçırdı. Ama takım arkadaşları işleri bitirmeye devam ediyor. Son perde açıldı ama mermilerinin herhangi bir etki yaratması mümkün değil.
<laughs> Ruin.
Scorth'un da üzerine atladı Ruin. Birazdan da miniye dönüşecek. Takip kolaylaşacak.
P B D de düştü. Kameradan görüyorsunuz. Eller klavyeden kalktı artık ve NASR ESPORTS altıncı haftayı galibiyetle kapatırken durumunu altı altıya getiriyor ve Dark Passage'a karşı iki bin yirmi iki kış mevsimi mevsim serisini almayı başarıyorlar.
Bolulu kedinin fareyle oynadığı gibi birazcık da rakibinin <laughs> yani ölümüne şöyle bir e, geciktirdi ve ikinci Nexus kulesini de alacaklar. Hatta inhibitörü de aldılar yanında. Statlar birazcık daha artırılıyor ve evet, tabii ki tabii ki.
Tabii daha çok L P alıyorsun biliyorsun inhibitör aldığın zaman. Nexus Kulesi'ne.
Bizi baitliyorlar.